Allah için ne yaptın bugün? Kalbini bağla ki hak kemendine, düşme mahşer günü yargı derdine. Sen kendi yargıcın ol da kendine, de ki Allah için ne yaptın bugün? Bir gönül kapısı bulup çaldın mı? Bir sevgi seline boyca daldın mı? Bir dosta bedelsiz selam saldın mı? De ki Allah için ne yaptın bugün? Seher vakti kalkıp vecde daldın mı? Nurlar dağılırken payın aldın mı? Hak aşkına kalbi şahit kıldın mı? De ki Allah için ne yaptın bugün? Bilmediğin bilenlere sordun mu? İlimle aranda köprü kurdun mu? Zarar ve kârını hayra yordun mu? De ki Allah için ne yaptın bugün? Ezeli rızkına razı oldun mu? Sabır sofrasında lezzet buldun mu? İmanla şükredip huzur doldun mu? De ki Allah için ne yaptın bugün? Gafleti gayretle yarıştırdın mı? Alnını secdeyle barıştırdın mı? Bir akraba sorup soruşturdun mu? De ki Allah için ne yaptın bugün? Kibir dağlarından inip geldin mi? Zorda kalmış bir kişiyi bildin mi? Sana borcu vardı, onu sildin mi? De ki Allah için ne yaptın bugün? Merhamette hak serveti buldun mu? Komşu kederiyle ortak oldun mu? Bir yetimin şefkatiyle doldun mu? De ki Allah için ne yaptın bugün? Acılar görünmez gözler baksa da, her ateş düştüğü yeri yaksa da, hasta bir dost bekler ümit yoksa da, de ki Allah için ne yaptın bugün? Gönül gözlerini açıp baksana, veren neler vermiş dünyada sana, ona gönderdin mi bir hamdü sena? De ki Allah için ne yaptın bugün?